Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeniden yeni bir Do It Yourself videosu çekeceğiz. Daha doğrusu Do It Yourself demeyelim de bir dönüşüm videosu diyelim buna. Yine elimizdeki bir malzemeyi birkaç böyle teknik uygulayarak farklı bir obje haline dönüştüreceğiz. Son zamanlarda belki dikkatinizi çekmeye başlamıştır. Birçok böyle mum sayfasında ya da dekorasyon sayfasında tasarım böyle kıvrımlı mumlar görmeye başladık. Fotoğraflarda da gerçekten çok hoş duruyor. Belki siz de evinizde böyle kahve servis ederken ya da masanıza sofra kurduğunuzda dekoratif amaçlı kullanmak istersiniz diye şahsen ben istiyorum bu ara. O yüzden elimizdeki mumlarla daha uygun fiyata bu tasarım mumlardan elde edebiliriz diye düşündüm ve böyle bir proje deneyeceğim bugün. Ben de ilk defa sizlerle birlikte deneyeceğim. <laughs> Umarım güzel olur. Dilerseniz yapmaya geçelim zaten çünkü çok kısa bir video olacak. Şimdi gelelim malzemelerimize. Tabii ki de ana malzememiz mum. Ben de şöyle ince uzun mumlardan var. Bunu sanırım Portland'dan almıştım. Şöyle H&M'den geçenlerde aldığım 13 liraya ikisi. Böyle bir şamdan mumu var açık renkli. Bir de zamanında yurt dışında seyahat ettiğimiz o güzel zamanlarda genelde ben mum satın alırdım. Çünkü çok uygun fiyata, mesela bu mumları 1 euroya alıyordum tanesini. Tabii euro da zamanla arttıkça fiyatı arttı ama düşünün yani onların para birimiyle 1 liraya bu mumlardan alabiliyorduk. O zamanlardan kalma güzel böyle turuncu renkli mumlarım var. Bunlarla deneyeceğim. Sıcak suyumuz var. Daha önceden ben şöyle kettle'ımda kaynattım. Bu arada bence kettle'ım da çok tatlı. Böyle vintage bir modeli DeLonghi'nin. Reklam aldım ama neyse araya. Şaka yapıyorum. Şöyle bir oklavam ya da işte merdaneniz, böyle bir şeye ihtiyacınız var. Mumları ezebilmeniz için. Bir de bir adet makasımız var. Belki kullanmamız gerekebilir diye. Bunu da şöyle koyduk mu? Bence başlayabiliriz. Bunun içerisinde yarıya kadar musluktan doldurduğum sıcak su var. Daha önceden kaynattığım suyu da üzerine biraz ilave edeceğim. Yani suyumuz sıcak olacak. Şimdi ilk önce şunlarla başlıyorum. Yine taşmaz umarım. Yine çok doldurdum suyu. Bardağı verir misin? <laughs> Senin bardağını mahvettim.
Yine mi?
Fazla geldi. Evet, suyu fazla doldurmayın arkadaşlar. Taşıyor mumu da koyunca. Şu an bir fen öğrencisi olarak öğretmenlerim utanıyordur izliyorsa. <laughs> Mumların hacmi suyu biraz yükseltti. O yüzden şöyle sığar sabun da koyayım. Evet, bunlar şimdi 15 dakika sıcak suda bekleyecekler ve böyle yumuşayacaklar. Onu umuyoruz. Umarım daha önceden izlediğim, gördüğüm videolarda gerçekten düzgün anlatmışlardır ve tekniği budur. Ben de sizlerle birlikte deniyorum. Bakalım güzel olacak mı? Çok heyecanlıyım. Bekliyoruz. 15 dakika. Evet, tam 15 dakika geçirdik. Bakalım mumlarımız ne durumda? Şöyle önüme doğru alıyorum. İlk olarak. Evet. Birazcık şurası. O zaten bakın şekli değişmiş. Şöyle bakın kıvrılıyor, oynayabiliyor. Yani mum elinizde hiç yapışmıyor. Böyle yapış yapış bir his yok. Ama şekil verebileceğiniz gibi bakın böyle kıvırabiliyorum. <laughs> Çok keyifli. Evet. Şimdi bunu spiral mum yapacağız. O yüzden merdanemiz yardımıyla eziyorum. Başlıyorum. Hazır mıyız? Bakalım ezilecek mi? Evet. Şöyle yavaş yavaş. Çok da böyle muma abanmak istemiyorum. Önce ezikler açıyorum. Daha sonra kolayca hamur gibi açacağız. Biraz baskı uyguluyorum bu arada. Bakın zaten belli bir kısımdan sonrası suda değildi. O yüzden üst kısmı biraz böyle daha sert. Evet, şimdi bildiğiniz <laughs> hamur açar gibi açıyoruz. Yine alt kısmında da bu arada bir tık boşluk bırakıyorum. Çünkü o kısmını da şeye takacağımız için, mumluğumuza yerleştireceğimiz için alt kısmının şeklinin bozulmaması gerekiyor. Sadece bu arasını düzlüyorum. Şimdi bir de tersini çevirip tersine de yapalım aynı işlemi. Şöyle. Ah, hazır mıyız? Gördüğünüz gibi mumumuz bu şekilde şu an. Bunu böyle ufak ufak kıvırmaya başlıyorum.
Evet. Şöyle göstereyim. Daha sık isterseniz daha fazla şöyle çevirebilirsiniz. Tamamen vermek istediğiniz şekile bağlı. Bu arada elinizde böyle düzeltmek istediğiniz merdanenin izleri varsa onları da düzeltebilirsiniz. Şöyle. Benim gibi saçlarınıza dikkat edin. Şöyle bir mumum olmuş oldu. Alt kısmını dediğim gibi ezmiyorum ve şöyle düz durduğuna inandığım bir noktada durduracağım kıvırma işlemini. Bence şu anda okey. Şöyle göstereyim. Başardık. <laughs> Şimdi bunu soğuması için dolaba kaldıracağım. Yani nasıl durmasını istiyorsanız o şekilde soğutmanız gerekiyor. O yüzden dikkat edin son haline. Yamuk olmasın. Geldik ikincisine. Ben aynı mumdan aynısından iki tane yapmak istiyorum. Bunlar soğurken diğerine geçelim. Geldik ikinci şekile. Buna da böyle değişik bir şekil vermek istiyorum ama ne vereceğim <laughs> bilmiyorum. Oynaması o kadar keyifli ki. Buna da biraz böyle bir şekil vermek istedim. Ne denir buna bilmiyorum. Yuvarlak, spiral. Şöyle. Ama nasıl kurumasını istiyorsanız dediğim gibi tam olarak o şekilde elinizde şekil verin. Hani yamuk mamuk olmasın sonra. Bence bu şekli korursa tatlı bir şey olabilir. Şimdi bu kalan iki mumumuz var. Bunları da suyun içine atalım. Birazcık daha sıcak su ilave ediyorum. Su ılıklaşmıştır çünkü. Sıcağını arttırdım. Bu ikisine de çok farklı bir şekil vereceğiz. Bakalım ne olacak. Şöyle birazcık batıralım. Taşana kadar <laughs> su koyayım. Bence bunlar ince mum oldukları için 10 dakika yeterli olacak gibi düşünüyorum şekil verebilmek adına. O arada da bunlar donup şekillerini alırlar böylece. Bekliyoruz. Ve geldik üçüncüsüne, üçüncü şekillendirmemize. Bunda da ikisi bağlantılı zaten. Şöyle suyunu akıtalım. Bunda da bunları spiral yapacağız. Alt kısmını tutuyorum. Daha sonra bu ikiliyi birbirine sarmaya başlıyorum. Umarım yeterince yumuşamıştır ve kırılmazlar.
Ama bunu tek baş yapmak istiyorum. Bunu hızlı çekmek için birazcık daha az bekletmiştim. Biraz daha bekletsem iyi olurmuş. Hafiften çatlamaya başladı. Siz bence 15 dakikadan az bekletmeyin. Bir yerden sonra çünkü çatlamaya başlıyor. Bunu da bu şekilde soğutacağım. Tabii bunun alt kısmı iki mumu birleştirdiğimiz için biraz daha kalın. O yüzden bunu muhtemelen herhangi bir şamdan mumluğuna koyamayacağız. Ama bunun için farklı bir çözümüm var. Onda ne yapabilirsiniz göstereceğim birazdan sunum ederken. Ve mumlarımızı tamamladık. Şimdi sunum etmesi kaldı. Benim elimde şöyle böyle <laughs> çeşitli mumluklar zaten mevcut. Bunları sizin için yerleştiriyorum. İlk mumumuz bu olsun. Bunu daha sonra sofra kurduğumda ikincisini kullanacağım. O yüzden kaldırıyorum diğerini. İkinci projemiz biraz daha böyle şekli değişik olandı. Onu da buna takıyorum. Bu mumumuz da bu şekilde. Biraz daha farklı çalıştığımız ikili mumumuz vardı. Buna uygun bir şamdan bulamayacaksınız şamdan mumluk. Ben de şöyle bir kahve suyu şeyi var bardağı. Hani kahve yanı su ikram ederiz ya, daha minik bardaklardır onlar. Böyle içerisine yerleştiriyorum. Ama tabii tipi birazcık cam olduğu için çirkin yani. O yüzden elinizde varsa şöyle kuru çiçekler. Ben evde benim kuru çiçekten bol bir şeyim yok. Şöyle kuru çiçek dalları var. Onlardan böyle kesip içerisine mumun yerleştireceğim. Şöyle biraz kısaltmak istiyorum. Şöyle bunları yerleştiriyorum. Şunları da keselim. Şöyle de bir minik dal, farklı bir çeşitte bir şeyim var. Şöyle mumumuza desteklemiş olduk. Böyle süslemiş oldum. Ve 3 farklı mum şeklini denemiş oldunuz benimle birlikte. Umarım siz de denersiniz. Denerseniz de lütfen Instagram sayfamdan, buraya Instagram sayfalarımı yazıyorum. Hem kişiselim hem de ev sayfamı. Oradan takip edebilirsiniz. Beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Böylece ben de sizin yaptığınız projeleri beni etiketleyerek paylaşırsanız sayfamda seve seve paylaşırım. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videom da bitmedi ayrıca. Videonun sonunda bunları nasıl dekore ettiğimi ve yanmış hallerini de göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.